Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyil habibil alil kadril azimil cahi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbıl kulubi ve devaiha ve afiyetil abdani ve şifaiha ve nurul absari ve diyaiha ve kutul ervahi ve gizaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin kema sallayte ala seyyidina İbrahim ve ala ali seyyidina İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed kema barakte ala seyyidina İbrahim ve ala ali seyyidina İbrahim fil alemin inneke hamidun mecid. Bi ismihi subhaneh natlubu gufraneh. Es-salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'de. Evet, oruç ve Ramazan'la ilgili hadislere devam ediyoruz. Haddetena Abdurrahman İbni İbrahim el-Demeşki. Tena İbnu Ebi Fideyk. Haddeteni Hişam İbni Sa'din an Ebi Hazim'in an Sehl İbni Sa'din. Ennen Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kâle inne fil cenneti bâben yuqalu lehu er-Reyyan. Yud'a yevmel kıyâmeh. Yuqalu eyne sâimun. Femen kâne mine's-sâimîne dekhalehu ve men dekhalehu lem yazma'u ebeda. Evet. Sehl bin Sa'd es-Sa'idi radıyallahu anh'ten, anhuma'dan rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu demiştir. Şüphesiz cennette Reyyan denilen bir kapı vardır. Kıyamet günü oruçlular nerededir diye çağrı yapılır. Kim oruçlardan idiyse o kapıdan girer ve o kapıdan giren bir kimse ilel ebed susuzluk duymaz. Tirmizi de bunu rivayet etmiş. Bu hadisi sadece İbn-i Mace değil, Tirmizi de rivayet etmiştir. Buhari ve Müslim de ve men dehalehu lem yazme'u ebeda, yani kim bu kapıdan girerse sonsuza kadar susamaz kısmı hariç bunu rivayet etmişlerdir. Demek ki benzeri Buhari ve Müslim'de de var aynı hadisin. Nesai ve İbn-i Huzeyme'nin rivayetinde hadisin son kısmı şöyledir. Oradaki rivayette de Nesai ve İbn-i Huzeyme'nin rivayetinde hadisin son kısmı şöyle değiştir. Men dehale şeribe ve men şeribe lem yazme'u ebeda. Kim bu kapıdan girerse içer ve kim içerse ilelebet susuzluk duymaz. Reyyan kelimesinin lügat manası suya kanan demektir. Reyyanın manası olmuş. Suya kanan. Oruçlara tahsis edilen cennetin bir kapısına özel isim verilmiştir. Bu isim oruçların haline münasiptir.
Kurtubi suya kanan manasını ifade eden Reyyan kelimesinin cennetin kapısına isim olarak verilmesiyle yetinilmiş, tokluğu ifade eden bir isim verilmemiştir. Çünkü suya kanmak tokluğu gerektirir ve dolayısıyla ona da delalet eder demiştir. El-Hafız da veya oruçluya susuzluk açlıktan daha zor olduğu için suya kanma manasını ifade eden bir kelime tercih edilmiş demiştir. Yani alimlere göre susuzluk açlıktan çok daha zor bir şeydir, yani bir sıkıntıdır. O yüzden Reyyan ismi verilmiştir. Buhari ve Müslim'in bir rivayetinde cennetin sekiz kapısının bulunduğu, bunlardan birinin isminin Reyyan olduğu ve bu kapıdan yalnız oruçluların gireceği bildirilmiştir. Sindi, hadisteki oruçlardan maksat çok oruç tutanlardır. Nasıl ki adaleti alışkanlık haline getirene adil, zulmetmeyi alışkanlık haline getirene zalim denir. Bir defa adalet edene adil veya zulmedene zalim denilmez. Çok oruç tutan kimse farz oruçla beraber nafile oruç da tutana denir. Yalnız Ramazan orucunu tutmakla yetinene zahiren çok oruç tutucu, tutucudur denilmez. Yani diyor ki buradaki kasteden bir de bir de nafile oruçları da tutandır. Yani pazartesi, perşembe oruçları, her ayın başı, ortası, sonundaki oruçları filan bile bu tür ve oruçları tutan, efendim söyleyeyim, Zilhicce'nin oruçlarını tutan, Muharrem'in oruçlarını tutan, ya bütün nafile oruçları tutanlar da daha çok kastedilmiştir. Hadisin ilelebet susuzluk duymaz cümlesinin zahirine göre susuzluk duymamak vasfı Reyyan kapısından girenlere mahsustur. Allahu Teala'nın la la tuzmev ebeden fiha ayeti, yani cennette hiç kimsenin susuzluk duymayacağına delalet eder. Bu durumda hadisin zahiri ayete te, hadis zahiri ayete hadisin zahiri ayete ters düşer. Ancak ayet şöyle yorumlanabilir. Ayetten maksat cennette susuzluğun olmaması değildir. Maksat içkilerin aralıksız ikram edilmesidir. Yani cennetteki ikram edecek içeceklerin. Ee, bu yüzden susuzluk susayacak kadar şeyden mahrum kalmaz. Yani içeceklerden uzak ve mahrum kalmaz anlamındadır. Artık insan cennette susuz kalmaz. Fakat ikram edilen içkileri, yani içecekleri kullanmasa bile susuzluk duymayacağı manası kastedilmemiştir. Hadiste kastedilen mana ise Reyyan kapısından cennete girenlerde susuzluk duyma durumunun kökünden kaldırılmış olmasıdır. Yani cennetteki içecekleri içmeseler dahi susuzluk duymayacaklardır. Şöyle yorum yapmak da mümkündür. Hadisten maksat Reyyan kapısından cennete girenler giriş anından itibaren susuzluk duymayacaklardır. Diğer kapılardan girenler ise cennetteki makamlarına ulaştıkları zaman susuzluk duymayacaklardır. Aradaki fark budur diyen alimler de olmuştur.
Evet, bir de tabii şimdi şöyle bir şey var. Çoğu zaman bizim insanımızın yanıldığı, vatandaşlarımızın yanıldığı bir husus var. Burada şimdi bir hadis geldiği için bu konuyu böyle kısaca bir açıklayayım. Şimdi bazı insanlar var, oruç, oruç tutamıyorlar. Yani hastalıklarından dolayı, mazeretlerinden dolayı oruç tutamayan insanlar vardır. Ya şeker hastası oruç tutamaz. Ne bileyim, sürekli ilaç kullanması gereken tansiyon, kalp hastaları oruç tutamaz. Böbreklerinde sıkıntı olanlar oruç tutamaz. Astım hastaları oruç tutamaz. Çoğu zaman oruç tutmayan kardeşlerimiz, insan, insanımız Ramazan'ın herhangi bir kutsiyetini de kaybettiklerine inanıyorlar. Yani oruç tutmayınca artık bir anlamı kalmıyor diye düşünüyorlar. Mesela oruç tutmayanların çoğu teravihlere gitmiyor. Veya gece namazlarına kalkmıyor. Veya gündüzleri Kur'an okumak filan vesaire gibi ibadetlerle meşgul olmuyorlar. Halbuki orucun fazileti ayrıdır. Ramazan ayının fazileti ayrıdır. Anladınız değil mi? Ramazan ayının da ayrı bir fazileti vardır. O faziletten oruç tutamayan, bir mazeretten dolayı oruç tutamayanlar da aynı şekilde faydalanırlar. Bu büyük bir yanılgı. Bize toplumda genelde böyle bir şey herhalde sizler de fark etmişsinizdir. Yani bir mazeretten dolayı oruç tutamıyorsa adam diğer şeyleri de bırakıyor, salıveriyor kendini yani tabiri caizse. Halbuki Ramazan ayının ayrı bir kutsiyeti, Allah katında ayrı bir kıymeti vardır. Haddetena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybe, Sena Muhammed ibn Fudayl, an Yahya bin Sa'id, an Ebi Selemete, an Ebi Hureyre'te radıyallahu teala anhu. Kâle, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, men sâme Ramazâne im Ramazânen îmânen ve ihtisâben gufire lehu mâ tekaddeme min zenbihi. Evet. Manası şudur. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim inanarak ve sevabını Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa geçmiş günahı bağışlanır. Bu dediğim konu bir sonraki hadisi tabii. Buhari, Müslim, Tirmizi, Ebu Davud ve Nesai de bunu rivayet etmişlerdir. Yani bu hadis Buhari, Müslim, Tirmizi, Ebu Davud, Nesai ve İbn-i Mace, yani her altı hadis kitabında, sahih hadis kitabında rivayet edilmiştir. Ramazan bu kelime bilinen ayın adıdır. Ramz kökünden alınmadır. Ramz ise hararetin şiddetidir. El-Menhel yazarının dediğine göre Araplar ayların isimlerini değiştirdikleri zaman her ayı rastladığı mevsime göre isimlendirmişlerdir. Ramazan ayı sıcaklığın şiddetli olduğu zamana rastladığı için ona Ramazan adını vermişlerdir.
Bazıları Ramazan orucu günahları kavurup yaktığı için bu aya e, Ramazan ismi verilmiş demişlerdir. Yani Ramazan'ın manası aşırı hararet, aşırı sıcaklık demektir. Günahları kavurup e, yaktığı için bu aya Ramazan ismi verilmiştir diyorlar. İhtisap kelimesi orucun sevabını Allahu Teala'dan talep etmek veya sırf Allah rızasını gözetmek. Yani ihlaslı olmak demektir. İhtisap, muhtesab, yani her şeyini Allahu Teala'ya bırakan ve her şeyini ondan bekleyen anlamında. Sadece oruç değil, bütün ibadetler için kullanılan bir tabirdir. Şu halde Ramazan orucunun farziyetine, bunun İslam'ın rükünlerinden olduğuna, oruçlu için Allah'ın vaat ettiği sevaba inanarak ve ihlaslı olarak sevabını Allah'tan talep ederek Ramazan ayının tamamını oruçlu geçiren müminin geçmiş günahları bağışlanır. Hadisin zahirine göre geçmişteki küçük ve büyük bütün günahlar bağışlanır. Yani bir de böyle bir şey, bütün kul hayatı boyunca kırk yaşındasın, elli yaşındasın, altmış yaşındasın, Ramazan ayı geldi, sırf sevabını Allah'tan umarak, hiçbir gösteriştir, riyadır, şudur, budur, hiç israftır, kibirdir, gururdur, kendini beğenmişliktir, bu tür şeylerin hiçbirine kapılmadan sadece Allah için oruç tutarsan, kırk sene, elli sene, altmış sene, kaç sene geçmiş olursa olsun ömründen, o güne kadar işlediğin bütün günahları küçük büyük Allah affediyor. Ne kadar büyük bir rahmet. El-Menhel yazarının dediğine göre İbnül Münzir böyle yorumlamıştır. Lakin Nevevi, Müslim'in şerhinde fıkıhçılar da benimsenen görüş bu mağfiretin küçük günahlara mahsus olmasıdır. İtiraf var alimler arasında. İmam Nevevi Sahih-i Müslim'in şerhinde diyor ki o bağışlanan günahlar küçük günahlardır diyor. Büyük günahlar buna dahil değildir. Fıkıhçılardan bazıları demişler ki küçük günah bulunmadığı takdirde Ramazan orucunun büyük günahları hafifletmesi mümkündür. Eğer oruçlunun hiç günahı yoksa tuttuğu oruç onun cennetteki derecelerinin yükselmesine vesile olur demiştir. Sindi de bu ve benzeri hadisler ibadetlerin faziletini şöylece beyan eder. Bunlar targib ve terhib anlamındaki hadislerdir. Yani Müslümanları rağbet ettirmek, hem çekindirmek, hem korkutmak, hem de müjdelemek ve ümitlendirmek amaçlı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği şeylerdir. Bu ibadetler insanın günahları varsa bağışlanmasına vesile olur. Günahlar bir ibadetle bağışlanmış durumdayken günahları bağışlayıcı olan başka bir ibadet ne ile bağışlanacak diye bir itiraz söz konusu değildir. Çünkü ibadetlerin faziletine ait bu tür hadislerden maksat bu ibadetlerin Allah katındaki değer ve faziletini açıklamaktır. İnsanın günahı olmadığı zaman bu ibadetler onun derecelerini yükseltir. Nitekim bütün günahlardan masum olan peygamberlerin durumu böyledir. Evet, bir hadis daha inşallah okuyalım, ondan sonra Bu akşamki dersimize son verelim. Haddesena Ebu Bekir İbni Muhammed İbnül Ala. Tena Ebu Bekir bin Ayyaş anil A'meşi an Ebi Salih an Ebi Hureyre radıyallahu teala anhu an Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem kâle İzâ kânet evvelu leyletin min Ramazâne sufadeti'ş-şeyatînu ve meredetul cin ve gullikat ebvâbun nâr felem yuftah minha bâbun ve futihat ebvâbul cenneh felem iglak minha bâbun ve nâdâ münâdin ya bâgî el hayri akbil ve ya bâgî eşşerr afsil ve lillahi utaqâ minen nâr ve zâlike fî kulli leyletin. Evet. Ebu Hureyre radıyallahu anh'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ramazan ayının ilk gecesi olunca şeytanlar ve cinlerin asileri zincirlere vurulur. Cehennemin kapıları kapatılır da hiçbir kapısı açılmaz. Cennetin kapıları açılır da hiçbir kapısı kapanmaz. Ve bir nida edici, ey hayır isteklisi, hayır işlemeyen, işlemeye yönel. Ey şer isteklisi, kendini tut. Allah tarafından ateşten azat edilenler olur diye çağırır. Bu çağrı ve azat edilme işi Ramazan'ın her gecesinde olur. Ne kadar büyük bir rahmet değil mi? Tirmizi, Nesai, Hakim ve İbn Huzeyme de bunu rivayet etmişlerdir. Buhari'de hadisin Ramazan geldiği zaman cennetin kapıları açılır, cehennemin kapıları kapatılır ve şeytanlar zincire vurulur kısmını rivayet etmiştir. Tuhfe yazarı bu hadisin açıklaması bahsinde şöyle der. Merede maridin çoğuludur. Marid şer işlemeye kendini adayana denir. Cinlerin maridleri şeytanların bir türüdür. Şeytanların zincirlere vurulmasındaki hikmet oruçlara vesvese etmemeleridir. Bunun bir belirtisi Ramazan'dan önce günahlara dalmış olanların çoğunun Ramazan orucunu tutmaya başlaması, başlar başlamaz da kötü alışkanlıklarını terk etmeleri ve Allah'a dönüş yapmaları buna en güzel örnektir. Çok insan var çevremizde biliyorsunuz. Yani normalde namazını kılmıyor. Belki işte Allah korusun içki içiyor veya kumar oynuyor. Herhangi bir günah haram işliyor. Ama bakıyorsunuz o Ramazan ayı girince terk ediyor, namaza başlıyor, camiye gidip gelmeye başlıyor filan. Öyle normal bir yılın on bir ayında Yanlışlarla, günahlarla meşhur olan, farzları ihmal eden, yapmayanların Ramazan'da bile birdenbire bu dönüşlerin sebebi onlara bu işleri yaptıran şeytanların zincire vurulmasıdır.
Bütün hepsi mi vurulmuyor anladım.
Efendim?
Hadisten anladığımız kadarıyla bütün hepsi vurulmuyor hocam.
Ya işte Allah-u Teala'nın rahmet ettikleri, o rahmete muhtaç olanlar. Yani adamın kalbinde fitne vardır, bir nifak vardır bilemezsin. Belki münafıktır adam yani. <laughs> O da hiçbir şey.
İsteyen, isteyen.
Buna hiçbir şey faydası. O artık iki ayaklı bir şeytan olmuş insanlar vardır yani. Allah muhafaza etsin. Şeytanın ortağı olmuş insanlar var biliyorsunuz yani. Onlarla beraber hareket eden. Bazılarında görülen kötülük ve isyana devam etmelerine gelince, bunun sebebi şeytanların etkisinin bunların içinde iyice kökleşmiş olmasıdır. Yani artık şeytanla tamamen Allah korusun hepimizi öyle şeylerden işbirliğine girmiş olması. Bazı alimlere göre şeytanlar zümresinin başkanı durumundaki iblis zincire vurulmaz. Çünkü Adem Aleyhisselam'a secde etmekten imtina ettiği zaman ilahi lanete maruz kalınca Allah'tan kıyamete kadar mehil istemiş. Allahu Teala da bu isteği kabul etmiştir. Ramazan'da vuku bulan masiyetler onun yani iblisin, en büyük şeytanın vesvese ve aldatmasıyla meydana gelir. Demek ki iblis zincire vurulmuyor. Onun yardımcısı olan şeytanlar ki onlar da cinlerdir zaten. Kötü ve asi cinlerdir. Onlar zincire vuruluyor. Hadisteki bağlama, sapıtma ve aldatma hususundaki şeytanların zayıf düşürülmesinden kinaye olur. Yani Allah-u Teala onların kuvvetini, gücünü düşürüyor. El-Hafız'ın El-Fetih'te dediğine göre Kadı İyaz, şeytanların zincirlere vurulmasının hakiki manasına göre olması muhtemeldir. Yani şimdi mesela biliyorsunuz bayramın dört günü şeytan Mina'da o taşlama yerine bağlanır, hapsedilir Allah tarafından. Biz gidip o taşları attığımız zaman yani başka bir gün gitsen taşlarsan bir anlamı yok. Ramazan'da gitsen o şeytanları taşlasan yani şeytan taşlama yerinde hiçbir hükmü yok. Çünkü şeytan orada değil. Ama bayramın dört günü Allahu Teala küçük, büyük ve orta şeytanı oralara hapsediyor, bağlıyor ve hacılar gidip onları taşlıyorlar. Yani şeytanların böyle bağlanması, zincire vurulması ve hapsedilmesi var. Hakiki manasına göre olması muhtemeldir diyor. Şeytanların zincire vuruluşu onlara, onları müminlere eziyet etmekten men etmek ve Ramazan ayının girişini ve yüce kıymetini meleklere bildirmektir. Tabi kafir beldelerindeki <laughs> bizi şeytanlar filan onlar zincire vurulma Müslümanlar için. Oruçtan müminler için geçerli olan bir şeydir bu. Ramazan ayının girişini ve yüce, yüce kıymetini meleklere bildirmektedir. İkinci ihtimal ilahi mükafatın çokluğuna ve şeytanların zincire vurulmuşçasına müminleri günaha sokmalarının azlığına işarettir. Yani böyle mecazi bir manası da olabilir. İlla şeytan bir yere zincirlenmiş, bağlanmış değil de ama Allah'ın rahmetinin genişliğinden dolayı şeytanın gücünün, kuvvetinin düşüp müminleri kandıramaması, aldatamamasıdır.
El-Hafız'ın El-Fetih'te dediğine göre Kadı İyaz, şeytanların zincire vurulmasının hakiki manasına göre olması muhtemeldir. Şeytanların zincire vuruluşu, onları müminlere eziyet etmekten men etmek ve Ramazan ayının girişini ve yüce kıymetini meleklere bildirmektir. İkinci ihtimal ilahi mükafatın çokluğuna ve şeytanların zincirlere vurulmuşçasına müminleri günaha sokmalarının azlığına işarettir. Müslim'in rivayetindeki futihat evvabur rahme, rahmet kapıları açılır ilavesi ikinci ihtimali teyit eder demiştir. Daha sonra şöyle der, muhtemelen cennet kapılarının açılması Allahu Teala'nın kulları için açtığı ibadetlerden ibarettir. Yani cennetin kapılarının açılması işte teravihtir, oruçtur, gece namazıdır, iftardır, sahurdur. İftar ve sahur da ibadettir biliyorsunuz. Allah için yiyip Allah için yemekten içmekten kesilmek tek ibadettir. Çünkü ibadetler cennete girme sebepleridir. Cehennem kapılarının kapatılması da sahiplerini cehenneme sevk eden günahlara karşı soğuk davranmaktan ibarettir. Allah o soğukluğu hepimize versin. Cenab-ı Allah Ramazan'dan sonra da o soğukluğu devam ettirsin ki günahlara karşı hep uzak ve soğuk duralım. Hiçbir zaman günahın ne olursa olsun, hangi günah olursa olsun hiçbir zaman benimsemeyelim. Allah muhafaza etsin. Şeytanların zincire vurulması ise onların şehvetleri süslemekten ve sapıtmadan aciz bırakılmalarıdır. Evet. Burada bırakalım çünkü bu konu epey uzun. Hep de merak ettiğiniz şeyler biliyorsunuz. Nasıl ve ne olduklarına dair. İnşallah yarın ikindiden önce, ikindi namazdan yarım saat önce bu kısmı da bitiririz. Allahu Teala bu rahmet kapılarının açıldığı, cennet, cennetin kapılarının açıldığı, cehennemin kapılarının da kapatıldığı, şeytanların zincire vurulduğu bu mübarek günlerde ve gecelerde Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetiyle, hadisle gününü gecesini dolduranlardan eylesin hepimizi inşallah. Allahu Teala ölmüşlerimize rahmet eylesin. Cenab-ı Allah hastalarımıza şifa versin. Darda olan, sıkıntısı olan, dua bekleyen ve dua isteyen bütün kardeşlerimize Cenab-ı Allah hayır kapıları açsın. Allah rızası için. El Fatiha.